Merhaba arkadaşlar. yirmi altı Nisan iki bin yirmi bir Pazartesi Bursa ikinci altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ayak iki numara Belalı Tumbul Mehmet Akyavuz da kazanabilir. Alternatif tekimiz. Ekonomik oynayanlar birinci ayakta iki numara Belalı Tumbul'u tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar dokuz, üç, bir, yediyi ilave edebilir. İkinci ayak dört, bir, üç, yedi ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar sekiz ile onu ilave edebilir. Üçüncü ayak iki, bir, beş. Daha farklı bir kurguda veya <clears throat> beşli ganyan için altı ile üç de ilave edilebilir. Dördüncü ayak altı numara Kardeşcan Gökhan Kocakaya ile tekimiz, Türkiye'nin teki. Zaten rakipleri de belli. Eğer gelmeyecekse bu at Megastar veya Baba İsmail, bu iki attan biri gelir ama Kardeşcan bu formuyla geçilmesi zor. Türkiye'nin teki zaten. Beşinci ayak sekiz numara Yeşil Elma Mahmut Turan'la alternatif tekimiz. Ekonomik oynayanlar beşinci ayakta sekiz numara Yeşil Elma'yı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar bir ile üçü ilave edebilir. Son ayak en karışık ayak aslında. on bir, altı, yedi, dört, sekiz, on. Daha farklı bir kurguda veya beşli ganyan için son ayağa bir, dokuz, on beş, beş, on iki, iki de ilave edilebilir. Bursa ikinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.